Merhaba sevgili arkadaşlar. Küresel Yemek Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Bugün mutfakta harika bir tarif yapacağız. Ben çok heyecanlıyım, çünkü bu tarif gerçekten nefis. Hadi hemen başlayalım. Öncelikle malzemelerimiz. 2 su bardağı pirinç, 1 tatlı kaşığı tuz, pirinci ıslamak için. 3-4 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 adet orta boy kuru soğan, 2 yemek kaşığı dolmalık fıstık, 2 yemek kaşığı kuş üzümü, 2 yemek kaşığı tereyağı, 3 su bardağı sıcak su, 600 ml, 1 çay kaşığı tarçın, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı tuz. Malzemelerimiz hazır ise haydi şimdi başlayalım. Birinci pirinçleri yarım saat öncesinde tuzlu ılık suya koyalım ve bekletelim. İkinci kuru soğanı çok küçük yemeklik olacak şekilde doğrayarak sıvı yağda 2-3 dakika kavuralım. Üçüncü soğanlar pembeleştikten sonra dolmalık fıstıkları ekleyerek soğanla birlikte birkaç dakika daha kavuralım. Dördüncü yıkanıp suyunu süzdüğümüz pirinçleri de ilave ederek beraberce birkaç dakika daha kavuralım. Beşinci kuş üzümlerini ilave edelim ve karıştıralım. Ardından tereyağı ilave edelim ve tekrar karıştıralım. Altıncı tereyağı eridikten sonra tuzu ayarlayalım ve sıcak su ekleyerek tencerenin kapağını kapatalım. 7. Önce yüksek ateşte üzeri göz göz olmaya başlayınca en düşük ateşte kapağı kapalı olarak pişirelim. 8. Kısık ateşe alacağınız zaman üzerine karabiber ve tarçın serpelim. 9. Suyunu tamamen çektiğinde ocaktan alınarak üzerine havlu kağıt örtelim ve en az 10-15 dakika kadar dinlenmeye bırakalım. 10. Fıstıklı kuş üzümlü pilavımızın ilk sıcağı gittikten sonra karıştırıp servis edelim. Şimdiden afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyorum. Tarifimizi beğendiyseniz kanalımıza abone olup beğenmeyi ve videoyu sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın.